Da Photoshop'taki kapatma işlemleri, seçenekleri, kapatma, dosyayı kapatma seçenekleri ve aynı zamanda da Bridge özelliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bridge uygulamasından. Şimdi şu an benim cihazda yüklü değil ama Photoshop CC ya da paketi yüklerken arkadaşlar Bridge'de Bridge uygulamasını da yükleyip yüklememenizi size sorar. Bunu yüklediğinizde arkadaşlar Photoshop'taki dosyaları hızlı açıp onların içerisinde rahat bir şekilde gezinmek için kullanabilirsiniz. Browse in Bridge seçeneğini tıkladığınızda sizin bilgisayarınızdaki resimler Bridge'de belli şeylere göre kategorize ediliyor. Oradan istediğinizi görerek ne yapabiliyorsunuz? Seçebiliyorsunuz. Şimdi diğer bir bu videoda göstereceğim şey ise kapatma seçenekleri. Bunu diğer videolarda da bundan bahsetmiştik. İşte mesela şu dokümanı kapatmak istiyorsanız ne demiştik? Şuradaki hemen dokümanın sekmesindeki çarpı işaretine, dokümanın isminin olduğu yerdeki çarpı işaretine tıklamanız yeterli demiştik. Bunu tıkladık. Kaydedip kaydetmememi bana soruyor. Kaydetmeyeceğim. Don't save diyorum. Yani kaydetme. Ve bunu kapattım. Bunun dışında isterseniz arkadaşlar diğer seçenekler olarak Ctrl ya da Command W seçeneğini tıklayabilirsiniz. Bunu tıkladığınızda dosya ne yapacaktır? Kapanacaktır. Şöyle yapalım. Bir tane dosya açayım ben Recent'tan tekrar. Gerçi çok bir seçeneğimiz yok ama şöyle bakayım. Çok fazla seçeneğimiz yok. Birkaç tane olduğu için açmayacağım. Kontrol, hatta şöyle yapalım. Ctrl W'ye basıyorum ya da Command W. Bakın bunu kapatmak istiyor ama öncesinde kaydedip kaydetmediğimi bana isteyip istemediğimi soruyor. Şurada zaten yıldızdan bunun kaydedilmediğini bu dosyanın görebiliyorum. Don't save diyorum ve bunu kaydetmeden ne yapıyorum? Kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi aynı dosyayı tekrar açacağım. Bunu daha önceden göstermiştik. Open Recent kısmından şuradan bu dosyayı tekrar açıyorum. Şimdi ekranda çalışma alanında arkadaşlar birden fazla doküman varsa, yani şu an bakın bende iki tane var. Bütün hepsini bir anda kapatmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? File menüsüne geliyorsunuz. Bakın şurada Close All diye bir seçenek var. Buna tıkladığınızda ne yapacaktır? Alt Command W demiş bunun kısa yolu. Tıkladığınızda ne yapacaktır? Bütün dosyaları otomatik olarak arkadaşlar kapatacaktır. Bunu tıkladım. Bakın gördüğünüz gibi bütün dosyalar ne yaptı? Kapatılmış oldu. Şimdi tekrar bir dosyayı açayım ben. Yine başka bir seçenek ise yukarıda Browse in Bridge vardı. Yani Bridge uygulamasındaki resimleri açmak için kullandığımız bir komut. Bir de burada Close and Go to Bridge var. Bu da şu anlama geliyor. Bu komutu verdiğinizde şu an aktif olan çalıştığınız dosya ne yapacaktır? Kapanacaktır. Ve ardından da Bridge uygulaması açılacak ve oradaki açmak istediğiniz dosyayı ne yapacaktır? Size o noktada yönlendirme yapacaktır. Oradaki resimlerin içerisinde gezinerek istediğiniz bir dosyayı ne yapabilirsiniz? Tekrar açabilirsiniz. Ben de Bridge uygulaması yüklü olmadığı için bu komutları şu anda veremiyorum. Ama bunları siz yüklediyseniz test edebilirsiniz bilgisayarınızda. Özetle arkadaşlar, Bridge dediğim gibi Photoshop'la birlikte gelen ek bir uygulama. Bunu yine resimlerin içerisinde gezinti yapmak için, uygulamalar arasında hızlı geçiş yapmak için kullanabilirsiniz. Ve bununla birlikte bir de close seçeneklerimiz var. Yani dosyayı kapatma. Close komutunu verdiğinizde anlık o anki çalıştığınız dosyayı kapatır. Bunun kısa yolu Ctrl W'dur. Close All seçeneğini tıkladığınızda ise arkadaşlar bütün dosyalar ne yapacaktır? Çalışma ekranındaki bütün sekmelerdeki dosyaların hepsini kapatacaktır. Bunun kısa yolu da Alt, Command W ya da Ctrl W olacaktır. Close Bridge de arkadaşlar mevcut dokümanı kapatıp ne yapacaktır? Ondan sonra ardından da Bridge uygulamasını açacaktır arkadaşlar.